Merhaba arkadaşlar, limit konumuzu bitirdik. Şimdi geldik sürekliliğe. Bunu da tek videoda anlatıp bitireceğiz. Öncelikle yine tanımla başlayacağız. A, A kümesinin elemanı olmak üzere ve A da reel sayılar kümesinin alt kümesi. A'dan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon veriliyor bize f şeklinde. X A'ya yaklaşırken fx'in limiti eğer f A değerine eşit ise fx fonksiyonu x eşittir A noktasında süreklidir denir. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Fx fonksiyonunun A noktasındaki limiti ile A noktasındaki görüntüsü aynı olduğu takdirde bu fonksiyon o noktada süreklidir denir. Eğer f fonksiyonu A kümesinin her noktasında sürekli ise, yani şu durum A kümesindeki her reel sayı için sağlanıyorsa şayet, bu durumda da A üzerinde süreklidir denir fonksiyon için. Yani A kümesinin tamamında sürekli olacaktır. Şimdi bu tanıma göre süreklilik için 3 tane şartımız çıkıyor. F fonksiyonu x eşittir A noktasında sürekli olması için x eşittir A noktasında tanımlı olması gerekir. Yani f A değeri bulunacak arkadaşlar. F fonksiyonu x eşittir A noktasında limitli olmalı. Yani şu limit değerini olacak ve son olarak x eşittir A noktasındaki limiti A noktasındaki görüntüsüne eşit olacak. Biz direkt bu şart sağlandığında süreklidir dedik. Çünkü bu şartın sağlanabilmesi için şu limitin zaten var olabilmesi lazım. Artı fonksiyon o noktada görüntüsünün de olması lazım ki bu eşitlikten söz edebilelim. Dolayısıyla süreklilik sorularında adım adım bu şartları sağlatacağız. Ve eğer bu şartlardan en az biri sağlanmazsa f fonksiyonuna x eşittir a noktasında süreksizdir denir. Yani sürekli olmayacaktır. Şimdi sürekli olup olmamakla alakalı karşımıza çıkabilecek 3 farklı fonksiyon türünü buraya koydum arkadaşlar. Bunların üzerine konuşacağız. İlkinde bize şöyle bir fx fonksiyonu verilmiş ve a noktasında bir tanımsızlık var arkadaşlar. Dikkat ederseniz içi boş. Dolayısıyla x eşittir a'da, burası önemli arkadaşlar. Dikkat edelim. Süreklilik aranmaz diyeceğiz. Yani direkt süreksizdir diyemem arkadaşlar bu fonksiyon için a noktasında. Çünkü bir fonksiyonun bakın bir noktada x eşittir a noktasında sürekli olabilmesi için şu ilk şarta dikkat edelim. A noktasının tanım kümesinde bulunması lazım. Bakın tanım kümemiz A kümesi. Dolayısıyla A eleman A olacak. İlk şart bu zaten. Şimdi burada A noktası tanım kümesinin içerisinde mi? Hayır. Tanımsız yapıyor bakın. F A'ya karşılık bir değer veriyor mu bu fonksiyon? Hayır. Yani ben bu fonksiyonu şöyle tanımlayabilirim. Reel sayılardan A elemanı çıkarılmış ve reel sayılara tanımlanmış. Dolayısıyla A noktası tanım kümesinde olmadığından ötürü A noktasında süreklilik aranmaz. Süreklilik bir tek tanım kümesindeki elemanlarda aranır. Şimdi ikinci grafiğe baktığımız zaman bakın A noktasında bir parçalanma söz konusu ve tanımlı mı? Tanımlı bakın. Burası içi dolu Dolayısıyla f A'ya karşılık bana ne veriyor? B veriyor. Yani A noktasında görüntüsü var. Birinci şartımız sağlandı mı? Evet. İkinci şartımız ne? F fonksiyonu o noktada limitli olması. Şimdi sol limite bakıyorum. Beni B'ye götürüyor değil mi? A soldan yaklaşırken B'ye götürüyor. Sağdan yaklaşıyorum, C'ye götürüyor arkadaşlar. Şimdi sağ limit sol limitten farklı geldi. O zaman limit yoktur burada. Dolayısıyla fonksiyon için ne diyeceğiz? Süreksizdir. Yani burada üçüncü şarta geçmeme gerek yok. Çünkü ne demiştik? En az biri sağlanmıyorsa süreksizdir diyeceğiz. Üçüncü grafiğimize baktığımızda fonksiyon yine tanımlı mı? Evet. Bakın burada içi dolu. Dolayısıyla f A'ya karşılık ne veriyor? B veriyor. Yani birinci şart yine sağlandı. İkinci şarta bakalım. Sol sağ limit birbirine eşit mi? Soldan yaklaşıyorum, beni C'ye getiriyor. A'nın sol limiti C. Sağdan yaklaşıyorum, beni yine C'ye getiriyor. A'nın sağ limiti de C. Sağ limit sol limite eşit geldi. O zaman ikinci şart da sağlandı. Yani fonksiyon bu noktada limitli. Üçüncü olarak limit değerinin görüntüsüne eşit olması lazım aynı noktada. Şimdi limit değeri nedir? Dikkat ederseniz C. Yani fonksiyon x a'ya yaklaşırken nereye yaklaşıyor? C'ye. Ama fonksiyonun görüntüsü ne arkadaşlar? Tam A noktasında B. Peki B C'ye eşit mi? Tabii ki değil. Farklı noktalar. Dolayısıyla üçüncü şartımız sağlanmadı. Yani fonksiyon tanımlı, limiti var ama limit değeriyle görüntüsü birbirine eşit değil arkadaşlar. Dolayısıyla yine ne diyeceğiz bu fonksiyon için? Süreksizdir diyeceğiz. Şimdi ilk örneğimiz grafik üzerinden süreklilik yorumlaması olacak. Yukarıda f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Tanımlı olduğu aralıkta süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı kaçtır diyor. Limit konusunda şunu söylemiştik grafiklerde. Parçalanma noktalarında limit yoktur değil mi? Limit yoksa süreklilik de yoktur arkadaşlar. Olumsuzluk durumunda netlik var. Eksi 3 noktasına bakıyoruz. Parçalanma söz konusu, limiti yoktur. O zaman sürekli de değildir. O yüzden eksi 3'ü alıyoruz. Daha sonra eksi 1'e bakıyoruz. Limit var mı? Evet. Soldan sağdan yaklaşıyorum. Beni sıfıra götürüyor. Limit var. F eksi 1'e bakıyorum. Yani o noktadaki görüntüye 2. Görüntüyle limit değeri farklı. Dolayısıyla 3. şart sağlanmadı. O yüzden eksi 1 noktasını da süreksiz noktalar arasına alıyoruz. 1 noktasına baktığımızda yine parçalanma var. Limit yok. O zaman sürekli de değildir. 1'i alıyoruz. 3 noktasına baktığımızda arkadaşlar ne diyor bana? Tanımlı olduğu aralıkta diyor değil mi? 3'te tanımlı mı? Hayır. Dolayısıyla burada süreklilik aranmaz. Süreksizdir diyemem bakın. Sürekliliği orada aramıyoruz. Şuraya baktığımızda tanımlı. Limitine bakıyorum. Sağdan soldan yaklaşıyorum. Beni 5'e götürüyor. Görüntüsü de 5. 3 şartta sağlanıyor. O zaman burada limitlidir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. 5'e baktığımızda yine limit var. Tanımlı ama Tanım değeriyle limit değeri birbirinden farklı. Dolayısıyla burada da sürekli değildir. Yani 5'i de ekliyoruz. Bunlar haricinde hiçbir noktada sıkıntı yok arkadaşlar. Ne parçalanma var ne içi oyulup dışarı atılmış bir durum söz konusu. Bu durumda süreksiz olan noktaların absisleri bunlar olacaktır. Toplamları da 2 gelecektir. Yine tanımlı olduğu aralıkta limiti olduğu halde, buraya dikkat, süreksiz olduğu kaç nokta vardır? Bakın az önce tespit ettik aslında. Limit var. Bakın mesela burası sürekli değildi değil mi? Çünkü görüntü değeri farklı. O zaman eksi 1'i alacağız arkadaşlar. Bir nokta burada var. Bir de yine aynı şekilde içi oyulup dışarı atılmış durumda olan hangi nokta vardı? Bakın burada 5 noktası var. Dolayısıyla 5'i de alıyoruz. Başka var mı böyle bir durum? Yani limit olup da süreksiz olduğu yok. Dolayısıyla bu iki nokta olacaktır. O zaman cevabımız 2 olacaktır. Kaç nokta vardır diyor bize. İkinci örneğimizde f fonksiyonu x eşittir eksi 2 noktasında süreklidir diyor. F eksi 2 5 olduğuna göre limit eksi 2'ye sağdan yaklaşırken fx kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyon sürekli ise o zaman görüntü değeri neyse limiti de olacaktır. Limit neyse sağ sol limit de o olacaktır. Çünkü limitin var olabilmesi için sağ sol limitin eşit olması lazım ki limit değeri de sağ sol limitin değerine eşit olsun. O zaman arkadaşlar bunun da cevabı ne olacak? 5. Üçüncü örneğimizde fx fonksiyonu verilmiş. Her x eleman reel sayısı için süreklidir diyor. X 3'e yaklaşırken fx 7'ye yaklaşılmış. Buna göre m kaçtır? Arkadaşlar eğer bu fonksiyon her reel sayı için sürekli ise o zaman 3'te de süreklidir. 3'te sürekli ise o zaman limit değeriyle f3 görüntüsü de birbirine eşit olacaktır. Bu durumda fonksiyonda x yerine 3 yazınca ne vermesi lazım bana? Limit değerini yani 7'yi vermesi lazım ki sürekli olsun. Bu durumda 9 eksi m eşittir 7'den m eşittir 2 olarak bulunacaktır. Dördüncü örnekte fx fonksiyonu sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz diyor bize. Şimdi sürekliliği engelleyen durum nedir arkadaşlar? Tanımlı olmaması, limitli olmaması değil mi? Fonksiyon kuralı üzerinden süreklilik sorgusu yapılırsa fonksiyonun tanım kümesini bulmamız yeterli olacaktır. Çünkü fonksiyonun limitinin olmasına engel olacak bir parçalanma söz konusu olmadığı takdirde fonksiyon tanım kümesinde her noktada sürekli olacaktır. Tanımlı olmasına engel olan şey nedir? Paydasını sıfır yapan değerlerdir. O zaman 9 eksi x kare eşittir sıfırdan x eşittir 3, bir de x eşittir eksi 3 gelecek. Bu noktalarda tanımsızdır. Dolayısıyla bu noktalarda süreklilik aranmaz. O halde tüm reel sayılardan eksi 3 ve 3 noktalarını çıkardığım zaman bu fonksiyonun hem tanım kümesini bulmuş oluyorum hem de aynı zamanda sürekli olduğu en geniş kümeyi bulmuş oluyorum. İkinci şartımız olan limitin olmama durumunu getirecek hiçbir şey söz konusu değil burada. Limitin olmaması için parçalanma söz konusu olması lazım. Bu da parçalı fonksiyon değil arkadaşlar. Dolayısıyla tek bir fonksiyon olduğu için parçalanma olmaz hiçbir noktada. O yüzden sadece tanımsız olan noktaları çıkarmamız yeterli olacaktır tüm reel sayılardan. Beşinci Örneğimizde fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz diyor. Yine benzer bir soru. Paydasını sıfır yapan değerleri çıkaracağım ki tanımsız noktalarda süreklilik aranmaz çünkü. O halde diyorum ki x artı 2 mutlak değer. Bu eksili mutlak değeri sağ tarafa atıyorum. Eşittir mutlak x eksi 3 olacaktır. Mutlak değerden kurtulmak için her iki tarafta şöyle parantez kare alıyorum. Bu durumda x kare artı 4x artı 4 eşittir x kare eksi 6x artı 9 olacak. X kareler gitti. 10x eşittir eksi 5'ten x eşittir eksi 1 bölü 2 bulunacaktır. Bu nedir arkadaşlar? Fonksiyonu tanımsız yapan nokta. Fonksiyonun tanımsız olduğu noktayı ben tanım kümesine katarsam bu fonksiyon olmaz. Çünkü fonksiyonun şartı neydi? İki taneydi. Birincisi tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Bu durumda ben eksi 1 bölü 2'yi tanım kümesinin dışına atmam lazım. O zaman reel sayılardan eksi 1 bölü 2'yi çıkarıyorum arkadaşlar. Bu en geniş tanım kümesidir. Aynı zamanda da en geniş sürekli olduğu kümedir. Altıncı örneğimizde fx fonksiyonu sürekli olduğu en geniş küme r fark eksi 3 ise m kaçtır diyor. Bakın reel sayılardan eksi 3 çıkarılmış arkadaşlar. Demek ki eksi 3 bunu tanımsız yapıyor ki o noktayı çıkarmışlar. Demek ki paydada x yerine eksi 3 yazınca burayı ne yapıyormuş? 0. O halde x yerine eksi 3 yazalım. 9. Eksi 3m artı 6 eşittir 0. Buradan 3m eşittir 15. M eşittir 5 olarak bulunacaktır. 7. örnekte fx fonksiyonu reel sayılarda sürekli olduğuna göre k hangi aralıkta değer alır diyor. Bakın bu sefer tüm reel sayılarda sürekli. Yani hiçbir eleman çıkarılmamış. Demek ki arkadaşlar bu fonksiyonu tanımsız yapan hiçbir nokta yok. Bu fonksiyonu tanımsız yapan hiçbir noktanın olmaması demek bu fonksiyonun paydasını sıfır yapan hiçbir nokta yok demektir. Peki bir ifadeyi sıfır yapan şey nedir? Köküdür değil mi? Demek ki bunun kökü yok arkadaşlar. İkinci dereceden bir ifadenin kökü yoksa ne diyorduk? Deltası sıfırdan küçük diyorduk. Bu ifadede delta alalım. B kare yani x'in katsayısının karesi k üzeri 2 eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c dediğim eksi k artı 3 şeklinde olacaktır. Küçük 0. Buradan k üzeri 2 eksi 4'ü içeri dağıtıyorum. Artı 4k eksi 12 küçük 0 oldu. 6'ya eksi 2 şeklinde burası da k çarpı k şeklinde ayrılır. Çapraz kontrolü yapın arkadaşlar. 4k'yı veriyor topladığınızda. Dolayısıyla k artı 6 çarpı k eksi 2 küçük 0 olacaktır. Bu basit eşitsizlik değil arkadaşlar. Kök bulup tablo yapmamız gerekecek. K eşittir eksi 6 ve k eşittir 2 köklerimiz. Bunların tablosunu yapalım. Eşitlik olmadığı için içi boş olacak. İşaretimiz bakın k üzeri 2'nin işareti artı olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi artı. Her köke gelmede işaret değişiyordu. Peki ifademiz sıfırdan küçük mü? Evet.
Evet, o zaman eksili kısmı tarayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 6 2 arasında olursa k, bu fonksiyon tüm reel sayılarda sürekli olacaktır. Çünkü k bu aralıkta olduğu zaman paydasını 0 yapan hiçbir kök gelmiyor. 8. örnekte fx fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralığı bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi köklü sayılardan hatırlayalım. Köklü ifadenin derecesi eğer çift ise içerideki fonksiyonun tanımlı olduğu aralık sıfırdan büyük eşit olduğu aralıktır. Eğer kökün derecesi tek ise içerideki fonksiyon tüm reel sayılarda tanımlıdır. Dolayısıyla arkadaşlar aslında şu kökün hiçbir fonksiyonu yok burada. Hocam nasıl oluyor derseniz bunları köklü sayılarda anlattık temel matematik listemizde. Oradan dinleyebilirsiniz arkadaşlar eğer unuttuysanız veya hiç bilmiyorsanız. Şimdi bu durumda içerideki fonksiyona odaklanalım. Bunun sürekli olduğu aralığı bulmam için tanımlı olduğu en geniş aralığı bulmam gerek. Tanımlı olduğu aralığı bulmam için de paydasını acaba sıfır yapan değerler var mı? Bunu bulacağım. Yani tanımsız yapan değerler. Paydaya dikkat ettiğinizde 3'e eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Yani x artı 3 x eksi 2 olacak. 0'a eşitliyorum. Buradan x eşittir eksi 3 ve x eşittir 2 olacak. Bakın bu noktalarda tanımsızdır bu fonksiyon. Demek ki tüm reel sayılardan bu eksi 3 ve 2 değerlerini çıkardığım zaman bunun en geniş tanım kümesini bulmuş oluyorum. Bu fonksiyon parçalı olmadığı için limitsiz olabileceği noktalar da söz konusu değil. Dolayısıyla tanım kümesi neyse sürekli olduğu kümede o olacaktır. Yani cevabımız bu şekilde olacaktır. 9. örnekte fx fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralığı bulunuz diyor yine. Bakın bu sefer de sadece pay kısmında kök var ve kökün derecesi nedir arkadaşlar? 2, yani çift. Bu yüzden içerideki ifade sıfırdan büyük eşit olduğu aralıkta tanımlı olacaktır. Eksi mutlak değerli ifadeyi sağ tarafa, küçük tarafa atıyorum ama burada sola yazacağım arkadaşlar. 5 eksi x küçük eşit 7 şeklinde olacaktır. Mutlak değeri kaldırdığım zaman küçük eşit 7, bir de bunun eksilisini sol tarafa yazıp bunu araya alıyorduk. Her taraftan 5 çıkarıyorum. Eksi 12 eksi x 2 oldu. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Şu x'ini yer değiştiriyorum arkadaşlar. Eksi 2 x ve artı 12 şeklinde olacaktır. Demek ki köklü ifadenin tanımlı olduğu en geniş aralık eksi 2 12 kapalı aralığı olacaktır. Fakat bitti mi? Hayır. Fonksiyonun geneline baktığınızda rasyonel bir fonksiyon. Dolayısıyla paydasını sıfır yapan noktada tanımsızdır. Tanımsız olduğu noktada da süreklilik aranmaz. O halde x eksi 7 eşittir sıfırdan x eşittir 7 de tanımsızdır arkadaşlar. Peki 7 bu aralıkta mı? Evet. O zaman bu aralıktan 7'yi çıkarıyorum. Sürekli olduğu en geniş aralığı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. 10. örneğimizde bir logaritmik fonksiyon var. Bunun sürekli olduğu en geniş aralığı bulunuz diyor. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesini hatırlayalım arkadaşlar. Tabanda gx, yukarıda da fx fonksiyonu varsa tanımlı olabilmesi için fx'in sıfırdan büyük, gx'in de sıfırdan büyük ve aynı zamanda gx'in birden farklı olması gerekirdi. Bu üç şart sağlandığı takdirde logaritma fonksiyonu tanımlıdır diyorduk.
Şimdi burada taban zaten 5, yani bilinen bir şey. Dolayısıyla tabanla alakalı olan maddeleri eliyoruz arkadaşlar. Tanımlı olabilmesi için şu önündeki ifadenin sıfırdan büyük olması lazım. Yani 3x eksi 1 bölü 5 eksi x büyük 0 olacak. Ayrı ayrı köklerini bulalım. Burada basit olmayan bir eşitsizlik var. X eşittir 1 bölü 3 ve x eşittir 5 olacak. Tablosunu yapalım arkadaşlar. Eşitlik yok, içleri boş olacak. İşaretimiz yukarıda artı, aşağıda eksi, dikkat ederseniz. Artı bölü eksiden eksi olacak. Demek ki eksiyle başlıyorum. Ve sıfırdan büyük olduğu için artılı bölgeyi alıyoruz çözüm kümesi olarak. Demek ki 1 bölü 3 ile 5 arasında tanımlıymış bu fonksiyon. Dolayısıyla arkadaşlar bu fonksiyonun en geniş tanımlı olduğu aralıkta yine süreklidir. Cevabımız bu şekilde olacaktır. 11. örnekte de bir trigonometrik fonksiyon var. Süreksiz olduğu noktaların kümesini bulunuz diyor. Şimdi burada f'e fonksiyon diyorsa bir kere bunun tanım kümesi bunun tanımsız yapan değerlerden arındırılmış demektir. Çünkü tanımsız olan değerler eğer tanım kümesinde varsa o zaman buna fonksiyon diyemeyiz. Tanım kümesinde boşta elemanlar kalacak çünkü. Dolayısıyla burada sin x eşittir 1, yani eksi 1'i 0'a eşitledik şöyle komple. Sin x eşittir 1'den gelecek olan kökler bunu süreksiz yapar diyemeyiz arkadaşlar. O noktalarda süreksizlik aranmaz. Çünkü zaten tanım kümesinde değil. Dolayısıyla buradan gelecek olan x eşittir 90 artı 360k kökleri, ki bu nereden geldi? X yerine 90 yazın, sinüs 91'dir. Birim çemberden hatırlayın arkadaşlar. Şurası 90 derece. Sen buradasın. Bir 360 derece dön. Yine aynı noktadasın. Yani 450 derece de 1 yapıyor x yerine yazınca. Dolayısıyla onu da elememiz gerekecek tanım kümesinde. Bu durumda tanım kümesinde şuradan türetilen tüm elemanlar olmadığı için ve bunu süreksiz yapacak herhangi bir limitsizlik de söz konusu olmadığı için bu fonksiyonun süreksiz olduğu hiçbir nokta yoktur. Yani bu fonksiyon x yerine yazacağımız her açı değeri için süreklidir diyeceğiz arkadaşlar bu sorunun cevabı olarak. Şimdi geldik parçalı fonksiyonların süreklilik incelemesine. 12. örnekte fx fonksiyonu R'de sürekli demiş arkadaşlar. Buna göre m çarpı n çarpımı kaçtır? Limitte parçalı fonksiyonlar üzerinden şöyle bir yorum yapmıştık. Fonksiyonun parçalandığı noktalarda, ki bunların özel adı neydi? Kritik nokta. Bunların dışında fonksiyon her noktada limitlidir demiştik. Dolayısıyla sadece kritik noktada limit incelemesi yapıyorduk. Aynı şey süreklilikte de geçerli arkadaşlar. Bir parçalı fonksiyon kritik olmadığı noktalarda daima süreklidir. Dolayısıyla sadece kritik noktalarda süreklilik incelemesi yapacağız. Şimdi burada da tüm reel sayılarda sürekli diyor. Demek ki iki noktasında da sürekli. O zaman iki noktasında süreklilik şartlarını sağlatmaya çalışacağız. Birincisi neydi? Fonksiyon bu noktada tanımlı olmalı. Bakın x eşittir 2 için diyor 3 diyor. Yani f2 eşittir 3 fonksiyon tanımlı. İkinci şartımız neydi? Fonksiyonun limitinin olmasıydı, değil mi? Şimdi bu fonksiyon tüm reel sayılarda sürekli ise 2'de de Süreklidir. 2'de sürekli ise 2'de limiti de olmak zorundadır. Bu durumda sol sağ limitine bakacağım. Önce 2'ye soldan yaklaşırken f fonksiyonu eşittir. 2'den birazcık küçük değerler burada. Dolayısıyla bu parçayı kullanacağım. 10 artı m olacaktır. 2'ye sağdan yaklaşırken f fonksiyonu eşittir. 2'den birazcık büyük değerler burada. Bunu kullanacağım. Logaritma 3 tabanında 9 eksi n şeklinde olacak. 9 nedir? 3 üzeri 2 değil mi? 2'yi dışarı alın arkadaşlar. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 1'dir. Dolayısıyla 2 çarpı 1'den 2 eksi n oldu. Şimdi bu fonksiyon sürekli ise limiti var demektir. Limiti varsa sağ sol limit de birbirine eşit demektir. Ancak ben buradan 10 artı m ile 2 eksi n'i eşitlediğim zaman sadece m artı n'i yakalayabiliyorum. Ama bana m çarpı n'i soruyor. O zaman şunu yapacağım arkadaşlar. Üçüncü şartı sağlatacağım. Şimdi sol limit 10 artı m ise sağ limit de 2 eksi n ise ve bu ikisi birbirine eşitse limit var demektir değil mi? Yani x 2'ye yaklaşırken f fonksiyon limiti de şu ikisi olacaktır. Bu ikisi birbirine eşit çünkü. Bu durumda üçüncü şartımız neydi? 2'ye yaklaşırken f fonksiyonu f 2'ye eşit olacak değil mi? Şimdi iki limiti hem bu hem de bu. İkisi de aynı şey. Dolayısıyla ayrı ayrı 10 artı m yazıyorum bir ve f2'ye yani 3'e eşitliyorum. Buradan m eşittir eksi 7 geliyor. Bir de 2 eksi n eşittir 3'e eşitliyorum. Buradan da n eşittir eksi 1 geliyor arkadaşlar. O halde m çarpı n ne olacaktır? Eksi 7 çarpı eksi 1'den artı 7 olacaktır. 13. örneğimizde yine fx fonksiyonu verilmiş. Bu sefer iki parçadan oluşuyor ve eşitsizlik olarak değil de eşitlik ve eşit değillik üzerine kurulu bir parçalı fonksiyon. Ve bu fonksiyon reel sayılarda sürekliymiş arkadaşlar. Buna göre m kaçtır diyor. Reel sayılar kümesi üzerinde sürekliyse o zaman x eşittir eksi 1 noktasında da süreklidir demektir. Bu durumda sadece bunun üzerinde süreklilik şartlarını sağlatmam yeterlidir. Çünkü bu noktalar dışında zaten süreklidir arkadaşlar. Parçalara dikkat ediyorsunuz. Bu polinom fonksiyonu. Bu da zaten rasyonel fonksiyon ve paydasını sıfır yapan değerlere dikkat edin şimdi. Burada bazı kafa karışıklıkları yaşanabilir. Oraya bir açıklık getireyim. X artı 2 çarpı x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılır. 0 eşitliyorum. X eşittir eksi 2 ve x eşittir eksi 1 geliyor arkadaşlar. Paydasını sıfır yapan değerler. Şimdi burada x eşittir eksi 1 zaten parçalandığı nokta, kritik noktası ve x eksi 1'e eşit değilken bunu kullanılıyor. Zaten eksi 1'e 60 bakın bu aralıkta. Dolayısıyla ben zaten bunu burada yerine yazamadığım için bu gitti. Peki eksi 2, eksi 2 bu aralıkta mı? Evet arkadaşlar. Yani eksi 1'e eşit olmayan her noktada bunu kullan diyor bana aslında. Türkçesi bu. Eksi 2 de eksi 1'e eşit olmadığı için burada kullanabilirim. Ancak buna fonksiyon diyorsa arkadaşlar o zaman bunun tanım kümesi nedir? R fark eksi 2'dir. Çünkü eksi 2'yi tanım kümesinin içerisine atarsam bu fonksiyon olmaz. Eksi 2 bunu tanımsız yaptığı için burada süreklilik de aranmaz. Reel sayılarda süreklidir derken biz bu eksi 2'yi göz ardı edeceğiz. Çünkü bu fonksiyonun tanımlı olduğu reel sayılarda eksi 2 yok. Bu kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Biz sadece kritik noktada inceleme yapıp bırakacağız. Şimdi tüm reel sayılarda sürekli ise burada da süreklidir dedik. O zaman şartlarımızı sağlatmaya başlayalım. Birinci şartımız bu noktada tanımlı olmalı.
F eksi 1'e bakıyorum. Eksi 1 eşitken bunu kullan diyor. 5 eksi 2m. Şimdi buradan bir reel sayı geleceği belli değil mi? M yerine neticede bir sayı yazacağız. Burası her halükarda bir reel sayı yapıyor. Demek ki tanımlı. Bunda bir sıkıntı yok. 2'ye bakıyorum. 2 neydi? Sol sağ limitin birbirine eşit olması lazım. X eksi 1'e soldan yaklaşırken f fonksiyonu. Şimdi eksi 1'in solu demek eksi 1'den birazcık küçük bir sayı demektir değil mi? Eksi 1 demek değildir bu. O zaman hangisini kullanacağım? Eksi 1'e eşit olmadığı durumu kullanacağım. Burada x yerine eksi 1 yazıyorum. Hop karşımıza 0 bölü 0 belirsizliği çıktı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Çarpanlarını ayırıyoruz ki zaten az önce şurada ayırdık. X artı 1 bölü x artı 2 çarpı x artı 1. Şunlar gitti. Belirsizlik ortadan kalktı. Şimdi x yerine eksi 1 yazıyorum. 1 bölü 1'den eksi 1 artı 2 1 yaptı. 1 geldi. Sol limit 1. Sağ limite bakalım şimdi. X eksi 1'e sağdan yaklaşırken f fonksiyonu. Eksi 1'in sağı demek arkadaşlar eksi 1'den birazcık büyük bir sayı demektir. Yani eksi 1 demek değildir. Dolayısıyla yine bunu kullanacağım. X yerine eksi 1 yazıyorum. Yine 0 bölü 0 belirsizliği geldi. O halde yine çarpanlarını ayırdım. 1 bölü x artı 2 geldi. Aynı şeyleri tekrar yapmayacağım arkadaşlar. Şunlar sadeleşti. Şimdi x yerine eksi 1 yazıyorum yine. 1 bölü 1'den 1 geldi. Sağ limit sol limite eşit geldi. Dolayısıyla limiti vardır ve limit değeri nedir? X eksi 1'e yaklaşırken f fonksiyonu 1'dir. Üçüncü şartımız neydi süreklilikte? Limit değeriyle yani x eksi 1'e yaklaşırken f ile f eksi 1 yani görüntüsü eşit olmalı. Limit ne geldi? 1 geldi. Görüntüsü ne? 5 eksi 2m. Buradan 2m eşittir 4'ten m eşittir 2 olarak bulunacaktır. 14. örneğimizde yine 3 parçalı bir fonksiyon var. Reel sayılarda sürekli olduğuna göre m bölü n oranı kaçtır diyor arkadaşlar. O zaman kritik noktada da sürekli olması gerekir. Peki öncelikle yine f3 ile başlayalım. Birinci şartımız görüntüsü. X yerine 3 yazınca bunu kullan diyor. Yerine yazıyorum 3n artı 5 olacaktır. İkinci şartımız 3'ün sol ve sağ limiti. Soldan yaklaştığımızda bunu kullanacağım. M eksi 27 oluyor. Sağdan yaklaştığımda bunu kullanacağım. 3'ün sağ demek 3'ten birazcık büyük bir değer demektir değil mi? Şimdi buraya 3'ün sağını yazdığım zaman 3'ten birazcık büyük bir sayı çıkarıyorum. Yani küçükten büyüğü çıkarıyorum. Dolayısıyla içerisi ne olacak? Negatif. O zaman bu eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi 3 eksi x bölü 3 eksi x bunlar gitti. Eksi 1 olarak bulunacaktır arkadaşlar sağ limit. Eğer bu R'de sürekli ise 3'te de süreklidir. 3'te sürekli ise 3'teki sağ ve sol limit de birbirine eşit gelmek zorundadır. Buradan m eksi 27 eşittir eksi 1'den m eşittir 26 olarak bulunacaktır. Üçüncü şartımız neydi arkadaşlar? Limit değeri yani x 3'e yaklaşırken f, f3 görüntüsüne eşit olmak zorunda. Limit ne geldi? Eksi 1 geldi değil mi? Sağ limit eksi 1 ise sol da eksi 1. Dolayısıyla o noktadaki limit de eksi 1'dir. Eşittir f3 ne? 3n Artı 5. Buradan 3n eşittir eksi 6, n eşittir eksi 2 gelecektir. M'i ve n'i bulduk. M bölü n oranını soruyor. 26 bölü eksi 2'den eksi 13 olarak cevabımız bulunacaktır. Ve geldik son örneğimize. Fx iki parçalı bir fonksiyon ve bu fonksiyonun tanımlı olduğu en geniş aralıkta kaç noktada süreksizdir diyor. Öncelikle arkadaşlar bu fonksiyonun tanım kümesini bulalım ki o küme üzerinden yorum yapalım süreksizlik üzerine. Bakın birinci parça köklü bir ifade ve x eksi 1'den büyükken bunu kullan diyor. Şimdi eksi 1'den büyük değerler bunun içini tanımsız yapar mı? Yapmaz, değil mi? Dolayısıyla bu aralıkta bu köklü ifade daima tanımlıdır. İkinci parçaya geldiğimizde rasyonel bir fonksiyon var. Rasyonel fonksiyonda gözleriniz neyi arayacak? Paydasını 0 yapan değerleri. 9 eksi x kareyi 0'a eşitliyorum. Buradan x eşittir 1 eksi 3, bir de x eşittir artı 3 geliyor. Demek ki bunu tanımsız yapan değerler bunlar. Ama ne diyor bana? Eksi 1'den küçük değerler için bunu kullan diyor. 3 eksi 1'den küçük mü? Hayır. Yani 3'ü zaten burada kullanamıyorum. Tanım kümesinde yok. Dolayısıyla arkadaşlar 3'ü atıyoruz. Bunun incelemesi yapılamaz burada. Eksi 3 eksi 1'den küçük olduğu için ve bunu tanımsız yaptığı için bunu ne yapacağım? Tüm reel sayılardan eksi 3'ü çıkarıyoruz arkadaşlar. Fx fonksiyonunun tanım kümesi bu olacaktır. Şimdi fonksiyonun en geniş tanım kümesi buysa o zaman bu noktaların tamamında fonksiyon süreklidir. Ancak hangi noktada olmayabilir? Eksi 1'de. Dolayısıyla o tamamı kelimesini eksi 1 hariç bütün noktalarda kesinlikle süreklidir diye düzeltmemiz gerekir arkadaşlar. Eksi 1'de ne olup olmadığını incelememiz gerekiyor. Bunun için de önce f eksi 1'e bakalım. Yani birinci şartımız görüntüsü. X yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 6 bölü aşağısı 8 yapıyor. Yani eksi 3 bölü 4. İkinci şartımız eksi 1'e soldan yaklaşıyorum. Limitine bakacağım. Şunu kullanacağım arkadaşlar. Az önce de bulduk. Eksi 3 bölü 4 geliyor. Eksi 1'e sağdan yaklaşıyorum. X yerine eksi 1 yazdığımda 0 oluyor. Sağ limit sol limitten farklı geldi. O zaman limit bu noktada nedir arkadaşlar? Yoktur. Limit yoksa o zaman bu noktada sürekli de değildir. Eksi 1 noktasında ve eksi 1 noktası tanım kümesinin içerisinde dikkat ederseniz R farkı eksi 3'te eksi 1 dahil. O zaman ne diyeceğiz? Bize kaç noktada süreksizdir diyor. Bir noktada süreksiz. O da eksi 1'de. Bize şunu sorsaydı, süreksiz olduğu en geniş küme nedir deseydi, bu durumda R fark eksi 3 eksi 1 diyecektik arkadaşlar. Yani tanım kümesinden eksi 3 çıkarmıştık. Eksi 1'de tanımlı ama limiti olmadığı için eksi 1'i de ekstradan çıkarmamız gerekecektir. Normal tekli fonksiyonlarda tanım kümesiyle sürekli olduğu küme çakışıktır arkadaşlar. Aynıdır. Ama parçalı fonksiyonlarda gördüğünüz gibi değişebiliyor. Çünkü tanımlı olup limitli olmadığı nokta mevcut olabiliyor. Evet, süreklilik de bu şekildeydi arkadaşlar. Böylelikle limit ve süreklilik serimizi tamamıyla bitirmiş oluyoruz. Müfredata göre bir sonraki serimiz türev olacak. O halde ne diyelim? Türev konularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.